Matematik olimpiyatlarında sorulmuş olan güzel bir problem çözelim. X bir tam sayı olmak üzere birbirinden farklı 6 tane rasyonel sayının toplamı bize 100 olarak verilmiş. Bizden x ifadesinin eşiti isteniyor. Bu problemi çözebilmek için önce paydadaki ifadeleri sırayla çarpanlarına ayıralım. X bölü 3 çarpı 7 yazabilirim. 3 çarpı 7 artı x bölü 7 çarpı 11 olur. Artı x bölü 11 çarpı 15 olur. Burada dikkat edersek çarpanlar arasındaki fark hep 4 olarak devam ediyor. Öyleyse x bölü 15 çarpı 19 artı x bölü 19 çarpı 23 artı x bölü 23 çarpı 27 eşittir 100 olarak yazabilirim. X ortak çarpan parantezine alalım. X'i dışarı alalım. 1 bölü 3 çarpı 7 artı 1 bölü 7 çarpı 11 artı 1 bölü 11 çarpı 15 artı 1 bölü 15 çarpı 19 artı 1 bölü 19 çarpı 23 artı 1 bölü 23 çarpı 27. Parantezimizi kapatalım. Buradan da 100 yazabilirim. Şimdi burada bir işlem yapalım. 1 bölü 3 çarpı 7 ifadesini aslında 1 bölü 7 eksi 3 parantez içerisinde 1 bölü 3 eksi 1 bölü 7 şeklinde de yazabilirim. Buradan 1 bölü 4 gelecek. 4 bölü 21 gelir. 4'ler birbirini götürür. Yine 1 bölü 21 olur. Bu şekildeki bir dönüşümü buradaki bütün terimlere tek tek uygulayalım. X yazdım. 1 bölü 7 eksi 3. Buradan 1 bölü 3 eksi 1 bölü 7 yazabiliriz. Artı 1 bölü 11 eksi 7. Yine parantez içerisinde 1 bölü 7 eksi 1 bölü 11 yazalım. Artı 1 bölü 15 eksi 11 parantez içerisinde 1 bölü 11 eksi 1 bölü 15 yazalım. Artı 1 bölü 19 eksi 15 parantez içerisinde 1 bölü 15 eksi 1 bölü 19 yazalım. Benzer şekilde 1 bölü 23 eksi 19 yazdım. 1 bölü 19 eksi 1 bölü 23 olur. Son olarak 1 bölü 27 eksi 23, 27 eksi 23, yine 1 bölü 23 eksi 1 bölü 27, parantezimizi kapatalım, eşittir 100 yazalım. Şimdi bu aradaki fark hep 4 gelecek. Her terimde 4 gelecek. O zaman biz 1 bölü 4'ü dışarıya alalım. X bölü 4. Geri kalan ifadeyi olduğu gibi yazıyorum. Burada 1 bölü 3 eksi 1 bölü 7 kalır. Artı 1 bölü 7 eksi 1 bölü 11 artı 1 bölü 11 eksi 1 bölü 15 artı 1 bölü 15 eksi 1 bölü 19.
Artı 1 bölü 19 eksi 1 bölü 23 artı 1 bölü 23 eksi 1 bölü 27 eşittir 100 olur. Şimdi işaretleri zıt olanları sadeleştirelim. Bu iki ifade birbirini götürecek. Bunlar birbirini götürür. Bunlar birbirini götürür. Birbirini götürür. Birbirini götürür. Sonuç olarak x bölü 4. Burada 1 bölü 3 kaldı. Eksi 1 bölü 27 eşittir 100 ifademiz kalır. Şimdi paydamızı eşitleyelim ve sorumuzu çözmeye başlayalım. Buradan x bölü 4 paydayı eşitlersek 9 eksi 1 bölü 27 eşittir 100 olur. X bölü 4 çarpı 8 bölü 27 eşittir. Buradan 100 yazabilirim. 4 8'e sadeleşir. Burada 2 kalır. 2x bölü 27 eşittir. Buradan da 100 yazabiliriz. 2 ile 100 sadeleşir. X bölü 27 eşittir. Buradan 50 kalır. İçler dışlar çarpımı yaptığımız için sorumuzun doğru cevabı x eşittir 1350 olur. Aslında ben bu problemi daha önceden yine çözmüştüm. Fakat burada 437 yerine yanlışlıkla 435 yazmıştım. Birkaç takipçimiz buna itiraz etmişti. Sorularda çok büyük hata var diye. Bu soruda çok büyük hata var. Çok büyük hata sadece burada 437 yerine 435 yazmamdı ama sorunun diğer çözümünün tamamı aynıydı. Birkaç tane yoruma cevap verdim fakat baktım ki yorumlar biraz fazla. Soruyu yeniden çekme gereğini duydum. İlginize, alakanıza teşekkür ediyorum.